Arkadaşlar günaydın. Sabah saat 6 çeyrek. Ev sahibimle birlikte yürüyüşe gidiyoruz. Dün akşam dedi sabah yürüyüşe gideceğim 6 gibi. Gelmek ister misin dedi. İşte gidiyoruz şimdi. Şimdi yürüyüşe geldik. Şöyle bir futbol sahası varmış. Şu kenardaki yerde yürüyeceğiz. Bu da yürüyüş ağırlığı. Çelik yelek. Burada şöyle bir çanta var. 30 kilo. Başlıyoruz. Yürüyüşün ikinci turu. Sanırım burası yarım mil bir yer. Hala gökyüzünde. Birazdan göstereceğim. <laughs> Şurada. Güneş değil ay. Duramadı.
Hold on.
Arkadaşlar ev sahibimin 1965 Mustang'i var. Mustang Coupe. Ama hiç şeyi açmıyordu. Üstünde bir örtü vardı. Şimdi onu It's a beauty. Arkadaşlar sabah yürüyüşünden geldik. 30 pound ne kadar ediyordu? 15 kilo mu ne? Öyle bir şey herhalde. Öyle bir ağırlıkla yürüdük. Adamın çelik yelek, iki tane çelik yeleği vardı. Birisi kendi üstünde, birisi benim üstümde. Bir de sırtında silahını taşıyordu. Ben de bilmiyorum ne taşıdığımı. Onun verdiği sırt çantasını taşıyordum. Ama içinde silah yoktu sanırım. Öyle. Ondan sonra işte az önceki Mustang'i görmek istedim. İçini şeyi örtüyü kaldırdık, gösterdi. Yani birkaç ufak problemi var ama çok iyi kondisyonda dedi gerçekten. Hani kendi gözümle de görmesem biraz şüphelenirdim ama gerçekten çok iyi kondisyonda. O kadar eski bir model olmasına rağmen. Bunun sebebi de şu New Mexico, Texas gibi güney eyaletlerinde çok fazla nem olmadığı için, hatta New Mexico'da hiç nem olmadığı için bu şey rust neydi? Çürüme problemi olmuyormuş. Böylelikle uzun süre gidebiliyormuş arabalar. İşte Midwest tarafında, Colorado tarafında, o taraflarda biraz nem olduğu için, hani çok fazla yağış da aldığı için çürüme daha fazla oluyormuş. O yüzden burada bakım az oluyor. Birkaç ufak problemi var dedi. Karbüratöründe sanırım sorun varmış. Onu da yaptırırsa her gün kullanırım dedi yani. Ve satıcı şeyi satmayı düşünüyorum. Alan olursa, alıcı olursa satarım dedi. Şimdi benim aklıma girdi. <laughs> Of, bilmiyorum, 1965 Mustang çok kulağa müthiş duruyor ve gerçekten de çok güzel bir fiyat verdi bana. Hani sen arkadaşımsın dedi. Sana aldığım fiyattan biraz daha yukarısına satarım dedi. Hani o da şeyden dolayıymış. Aldığı fiyatın üstüne birkaç tane bakımını yaptırdığı için masraf yapmış. O da öyle. Aslında kar yapmadan satıyor. <laughs> Çünkü burada Türkiye'deki gibi arabalar böyle kar yapayım diye alınmıyor sanırım. Böyle aldığım fiyatın iki katına ama ikinci el olarak satılmıyor sanırım. Öyle. Şimdilik bu kadar.
Arkadaşlar Walmart'tayım. Haftalık, daha doğrusu 2 haftalık, 3 haftalık böyle meyve sebze alışverişi falan yapmaya geldim. Grocery.
Aldıklarım: kefir, yoğurt, süt, bu yeni çıkan çikolatalı süt Mr. Beast'in, ağız temizleme suyu, işte karışık sebzeler, mısır, meyve suyu tozu, ekmekler, su, muz, marul, domates.
Şimdi birkaç şey daha alacağım. En son ne kadar tuttuğunu fişi göstererek söyleyeceğim size.
Arkadaşlar araba yarısı ağzına kadar doldu. Yaydırmadım böyle. Şimdi kasaya geldim. Taratacağım bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz, sebze meyveden, sütten yoğurda, şu büyük 40'lı sudan ekmeğe, yani 2 hafta yetecek kadar alışveriş, hatta bir ay bile yetebilir yani bana. Et de vardı normalde ama geçen hafta almıştım.
Ne kadar tuttuğuna bakacağız beraber. Burada Walmart'ların kapısında çalışan bekliyor bir tane. Böyle güvenmediği kişilere ya da bilmiyorum neye göre soruyorsa fiş soruyor. Ben de tam fişi çıkartmıştım zaten
göstermek için. Şimdi göstereceğim. Evet. Bakalım şöyle. Bir de bu market arabaları küçük değil. Yani ben otursam yani öyle bir şey. Ne kadar tutmuş? 70.16 dolar. Yani şöyle upuzun bir fiş. Neyse.
Walmart'a geldiğimde diyorum ki ulan acı şey yüzün üstüne çıktık diyorum. Ne yapacağız falan filan diyorum. Şimdiye kadar en fazla 75 dolar tuttu. Ve onu aldığım zaman şuradaki meyve sebze yoktu ama et falan vardı yani. Öyle et vardı, kıyma vardı, tavuk vardı, yumurta vardı. Öyle bir şey.
Arkadaşlar Mr. Beast'in yeni çıkardığı <laughs> çikolatalı sütü deniyoruz. Bayağı çok iyi bir reklam videosu yapmış. Ben reklam olduğunu bile anlamamıştım bir süre yani.
Wow. Gerçekten güzel. Hani ben çok çikolatalı süt seven birisi değilim ama güzel.
Merhabalar. Tekrardan. Dişçiye geldim kısacası. <laughs> Diş temizliğine ve beyazlatma şeyine geldim. Bilmiyorum, burada bir deneyeyim dedim. Türkiye'de 4500 falan fiyat istemişlerdi. Burada 90 dolar istediler. İlk kez geldiğim için değeceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi eve doğru yola çıkacağım. Her akşam çıktığımda yağmur yağma ihtimali %25 olarak görüyorum. Bakın şimşeği gördünüz şurada. Yanılmıyorum. Ama bazen her çıktığımda yağmur yağıyor. Şurası doğu taraf. Orada dağlar var. Ve yağmur sürekli oradan geliyor. Bir saate kalmaz burası sel götürecek. Ama 2-3 saat sonra hiç yağmur yağmamış gibi kupkuru olacak. Çok garip bir yer gerçekten. Haklı çıktım arkadaşlar. Allah'tan eve varabildim. Neyse 1-2 saate duracak. Burası hiç sanki yağmamış gibi kupkuru olacak. Yağmur yağdığında şurası göl gibi oluyor aynı. Ben de o yüzden arabayı biraz öne çekiyorum ki tam sürücü kapısından indiğim zaman ayağım kuru yere gelsin. Şöyle hafif bir eğim var şurada. O yüzden biraz öne bırakıyorum. Arkadaşlar her seferinde ev sahibim dediğimi biliyorum. Ama o yine şimşek çakıyor her yerde. Ev sahibim diyet yapıyor. Keto diyeti sanırım. Hem kilo vermek için hem de şekerini dengelemek için. Ve ben de diyet yapmak istiyordum. Çok mantıklı bir yöntem olduğunu fark ettim. Onun yaptığı diyetin. Ve başladım. Konuştuk biraz. Ve kendi yaptığı yemekten bir kap ödünç verdi. Böyle haftada bir ya da haftada iki defa yemek yapıyor. Fazlaca. Ondan sonra da saklama kaplarına koyup dondurucuya koyuyor. Yemek istediği zaman bir gün öncesinden aşağı indirip ertesi güne yiyor. O şekilde. Bana da verdi. Şu şekilde. Şimdi çeşit çeşit sebzeler ve tavuk var. Diyete başlıyorum. Volkaç bilmiyorum. Yani bir türlü devam ettiremiyorum. Ya devam ettiriyorum ama karbonhidratı kesmediğim sürece bir süre sonra İşe yaramadığını fark ediyorum. Bir de bunu deneyeceğim bakalım, inşallah işe yarar. Çok sağlıklı görünüyor. Yani bilmiyorum. <laughs> İnşallah tadı güzeldir en azından. Böyle çok yeşil şeylerin tadı pek güzel olmuyor ama bundan ümitliyim bakalım. Arkadaşlar merhaba. Bugün at binmeye geldim. Şurada atlar. Şurada da bineceğimizi hazırlıyorlar. Yaklaşık 2 saatlik bir tur olacak. Sürüş esnasında da video almaya çalışacağım. Görüşürüz.
They should be just if I put them too short, their knees are going to start to hurt.
Şu an sürüyoruz. Atın üstündeyim.
We need to be able to push down in the stirrups, not outward. Don't point your heel level.
Sürüyoruz.
Keep your foot nice and level.
Eğitmenimiz ve 3 kişi, bir de çocuk, 4 sürücü. 5 kişi işte. Kendim gibi bir at buldum. Yemeği çok seviyor. <laughs> Durduğumuz her yerde yemek yiyor. Çekinmek için durduk. Şöyle güzel bir manzarada. Arkada dağ falan var. Gölgede yani. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar. Videoyu <laughs> masaj koltuğunda bitireyim dedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Eğlenmişsinizdir.